Her kar yağdığıda işe geç kalıyorum. Bu otobüs daha hızlı gitmez mi? Gidemez çünkü şoför yok. <laughs> şoför kardala damayı dönüştü yoksa? Hayır. Park halindeki bir otobüs bu. Şoför zaten yok. E sen niye buradasın? Ben boş otobüslere binip koltuklara oturmayı, sonra da kornayı öttürmeyi seviyorum. Göstereyim mi sana da? Göster ama çabuk göster. İşim gücüm var. Süper hızlı otobüs kornası gücü. Düt, düt, düt. Öyle olmayacak. Karda koşarsam kayarım. Direkt kayarak gideyim. Hayalim. Kar topu savaşı! <laughs> ah, armut şeklinde kar topu! <laughs> Sıradan normal kar topu! Annem hep özel olduğumu söylerdi. <laughs> Neyse, at hadi at. <laughs> Beşgen şeklinde kar topu! <laughs> Şekilli kar toplarını nasıl yapıyorsun Şakir? Bana da öğretsene. Ben yapmıyorum ki. Biri yapıp bırakmış buraya. Poğaça şeklinde kar topu. Ha! Sevdim. Zeytinli de yolla. Hemen okula gireyim. Zeytin şeklinde kartopuyla... topuyla poğaça şeklindeki kartopunu aynı anda atıyorum. Sen karıştır ye. Ya, müdür bey pencereden sert sert bakıyor. Eyvah! Tarlar yağıyor. Necati koşuyor. Müdür beyler camdan bakıyor. Neredesin sen? He, buradayım Müdür Bey. Neredesin diyor bir de. Lütfen git. Ben geç kalan çalışan istemiyorum. Ama ama otobüs koltukları, hocalar trafiği, karda kayan necati tatlısı. Bahane bulmakta gerçekten kötüymüşsün. Lütfen çık. Hayır. İşsiz kaldım. Ne yapacağım ben şimdi? Ben bu okul olmadan yapamam. Bu duvarlar, şu koşunca vik vik diye ses çıkaran zemin. Vik vik. Ben şu bıyıklı tarih hocası. Necati, şimdi kapıyı hızlıca çarpacağım. Ama bıyıklarımla dalga geçmemen için değil, ders başladığı için. Bu böyle olmaz. Hava durumu binasına gidip bu durumu şikayet edeceğim. Dur dur, kapıyı kim icat etti? Söyle sonra git. Şaşırtmacalı soru. Kapılar icat olmaz. Çünkü pamuk da aynı ağırlıkta, kapı da. Yanlış cevap. Ha! Çok sinirliyim. Sinirli olduğumu belli etmek için de sert sert nefes alacağım. Ha, hıf, ha, hıf, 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 hıf. ha, işte şikayet kutusu Bu hava niye böyle söyle bana Beyefendi ne yapıyorsunuz Şikayet kutusunu korkuttunuz <laughs> Herkes gelip bana şikayet ediyor Baktım <laughs> Ben Necati İşimden kovuldum sinirliyim Siz açık pozisyon için geldiniz demek Benim adım Ayten Hava durumu merkezinin müdürüyüm Memnun oldum. Açık pozisyon mu? Defans mı orta saha mı? Yoksa kale mi olacağım? Kale olursa piyon olmam. Eski çalışanımız Hayri sandalyesine yapışınca işten ayrıldı. Onun yerine başka bir çalışan arıyorduk. Nakliyeciler gelip alacak. Onları bekliyorum. Bize hava durumu uzmanı lazım. Sen uzman mısın? Uzman uzman bakan gözlerimi görmedin herhalde. He? Ee, bak uzman uzman uzman. Ben ikna oldum. İşe alındın. Hava durumunu tahmin etmek artık senin işin. Yaşasın. Üstelik öğretmen Yıldız bile verdi. Öğretmen değil o, müdür, müdür. Ayvi, seni şöyle çevirelim de duvarı izle. <laughs> Keşke dönebilen sandalyeye yapışsaydım. <laughs> son dakika. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Hava durumu yetkililerine göre yarın lahmacun yağacak. Bu gizemli doğa olayını duyan lahmacuncular odası acil dürüm toplantısı yaptı bir bilgimiz yok. Ama limon sıkmaya geliriz dediler. Ne yaptın sen? Ha! Zıplayabilen uçak yaptım. Sana da yapayım mı? Lahmacun yağacak demişsin. Bu nasıl hava durumu tahmini? Bulutları görmüyor musun? Lahmacun bulutları bunlar. Nerede görsem tanırım. Ben ikna oldum. Ama yarın gerçekten lahmacun yağmazsa kovulursun haberin olsun. Aman, buradan da kovulursam su durumu binasında işe girer, kağıttan gemi yaparım. Öyle bir bina yok. Hayır, hayallerim kağıttan gemilerim gibi batıyor. <laughs> Katrīe, uyan Katrīe. İçeriden sesler geliyor. Aa, sifon dur, sifon. Sifon böyle ses çıkarmaz. Ben böyle ses çıkarmam, ama böyle çıkarırım. Faşur. Aa, sifon çalıştı. Lapulacu, lapulacu, lapulacu. Hadi. La la ne yapıyorsun orada? Lahmacun dansı yapıyorum Remzi. Eğer yarın lahmacun yağmazsa yine işsiz kalacağım. Tamam da niye mutfak masasının üstünde yapıyorsun? Yerdeyken sinyal gitmiyormuş o yüzden çıkmış. Necati abi ne olur yat artık yarın hallederiz. Yarın yardım edeceksin ama söz mü? Söz. Tereyağlı söz mü? Eğer ses çıkarmana engel olacaksa tamam. En tereyağlısından bir söz sana. Lütfen in artık hadi. Tereyağlı sözü bozmak yedi yıl kötü tereyağı getirir haberiniz olsun. Bu arada ayağıma havlu peçete dolaştı. Çabuk silinecek bir yer gösterin bana. Boşa gitmesin. Eyvah! Havada bulut yok. Necati abi havada bulut olsa lahmacun yağacak sanki. Merak etmeyin. Eski bir dost yardım edecek bize. İşte şurada. Hop! Bulut hakkı haber? Şimşeklerin üstünde yine. Sorma Necati. Keyifsizin. Tamam sormuyorum. Sen bilirsin. Ee, hakkı senden bir şey isteyecektik acaba lahmacun yağdırabilir misin? Bu ne saçma bir istek. Hakkı adında bir bulut çok mu mantıklı? Bilemedim. Lahmacun yapmasını bilmiyorum. Öğrenirsem belki yapabilirim. Anlaştık. Hadi çocuklar lahmacuncuya. Siz gidin önden. Ben sonra Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla gelirim yanınıza. Durum anlattığımız gibi Sadık Usta. Yardımın lazım. Pekala. Hakkı'yı işe alabilirim sanırım. Hem bana yardım eder hem lahmacun yapmasını öğrenir. Beni lahmacunların doğduğu yere ittirir misin? İn küreğimden Necati. Yoksa fındık lahmacunları topladığınız tarlayı görsem de olur. Lütfen in küreğim ben. Çok açım. <laughs> lahmacun yapma sanatı zor iştir evlat. Önce zihnine hakim olmalısın. Affedersiniz. Ninjalık dersi burada mıydı? Yok karıştırdın sen. Karşıdaki pizzacı da o. Ha kusura bakmayın. Usta direkt lahmacun tarifini ver işte ne uğraştırıyorsun? Evet. İçirak ustasının sözünü dinler. Tamam tamam kızma. Söyle ne yapmam gerekiyor? Çil, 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 çil. Çöpü at, çöpü at, çöpü at, çöpü at. Malzemeleri taşı, malzemeleri taşı, malzemeleri taşı. Hamuru yoğur, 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 yoğur. Eee, yeter! Bu kadar da saçmalık. Sen bana lahmacun yapmayı falan öğretmiyorsun. İstifa ediyorum. Çık, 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 çık! O kapıdan değil, diğerinden çık, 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 çık! Ben yağmurdan, kardan başka bir şey yağdırmamalıyım. Bir bulutun lahmacun yağdırması çok saçma. Üzgünüm. <laughs> ee, Hakkı dur Sen gidersen lahmacun kutuları öksüz kalır Baksana ne haldeler Onlar atık kutular hem ne alaka ee, Bize olan oldu Siz kendinizi kurtarın Bir dakika bir dakika Hakkı senin moralin bozuktu hani Bizle paylaşmak ister misin Belki yardımımız dokunur Peki madem sordunuz anlatıyorum Oo, buluttan da hayal bulutu çıkıyormuş Çok ilginç Hıbır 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 hıbır. Geçenlerde yine kar yağdırıyorduk. Kızım bulut da oradaydı. Kızının adı bulut mu? Adı soyadı bulut bulut yani. İlginç. Kızım çizime çok meraklı. Kar tanelerinden şekil yapıp duruyordu. Fakat bir bulutun sorumlulukları vardır. Kızım şekil şukul yapmayı bırak da düzgün yap şu kar tanelerini. Ama baba ben ressam olmak istiyorum. Sen isti bulutsun ve bulut kalacaksın. <laughs> Tam bu sırada kızımı rüzgar aldı götürdü. Oo rüzgarda kızının kuzeninin adı mı? Pek istediğim kızımla barışmak. İstediği şekli yapsın razıyım. Ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. Ha, bir dakika. Sen lahmacunu yağdır. Ben sana söz veriyorum kızını getireceğim. Heh. Tereyağlı söz mü? Tereyağlı söz. Olay. Oğlum niye tereyağlı söz verdin? Nereden bulacaksın şimdi bulutu koca gökyüzünde? Ben biliyorum nerede olduğunu. Hadi gelin benimle. Kayarak gidelim, otobüse binmeyelim. Şu adam hala inmemiş oradan. Hop! Fren Necati, sen hala burada mısın? Düt düt düt! Otobüs aldım! Düt düt düt! Aa, eski işyerime geldik. Ha, Yoksa bulut bulutu benim yerime işe mi almışlar? Hayır, hatırlasana Hakkı abi kızım şekilli kartaneleri yapıyor demişti. Ben de kartopu oynarken bulmuştum onları. Demek ki bulut buralarda bir yerde. Tereyağsız, zeytinsiz kartopu. Fazla uzaklaşmış olamaz. Ha? İşte burada. Bulut bizi babam gönderdi. Seni desteklemeye karar vermiş. Hı? Benim babam öyle şey yapmaz. Evet, evet. Çok pişmanmış, her yerde seni arıyormuş. Başka bulutla karıştırmışsınızdır. Benim babam sadece yağmur ve kar yağdırır. Başka bir şey yapmaz. Ama baban lahmacun yağdıracak. İnanmıyorsan gel bak. Herkes onu izlemek için toplanıyor. Ha? Gerçekten mi? Ben de görmek istiyorum. Var canına. <laughs> Lahmacunun barıştırmadığı kimse yok. Sihirli bir yiyecek resmen. Aa, kaşarsız kar topu. Bayılırım. Yap. <laughs> <laughs> O adam, şey, ya orada bulutlar sıkılmış. Ya annesi çok götürlüyor. Saçlar çok heyecandayım. Yağmur yağacak ya. Bak üzerimiş. Yağdı yağacak. Oo Necati bak bak saat kaç? Ha, kaç? Kovulma saatin. Geldi de geçiyor. Lahmacun yiyeceğin yok çünkü. De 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 de. Keşke bir türkü bilseydim zaman daha hızlı geçerdi. Neyse. Dü -dü -dü -dü. <laughs> usta. Bana bir şeyler oluyor. Aydınlanıyorum. Lahmacun. Artık lahmacun yapmasını biliyorsun. Hazırsın evlat. <laughs> Çabuk usta. Malzemeleri dök. Soğan da at soğan da. Lahmacun yağdırmam lazım. <laughs> Yanlış anlamayın. Soğandan ağlamıyorum. Çok duygulandım. <laughs> ee, Hayır, senin akliyeciler çoktan almadı mı? Ne işin var burada? <laughs> ben çağırdım ben. Seni kovunca Hayri'yi işe geri alacağım. Hem de dönen sandalyeden verecekmiş. <laughs> çok beklersin Hayri, havaya bak. Bulut hakkı. Bir şarkıcıdan çok daha fazlası. Süper bulut. Gerçekten bu mu giriş repliğin? Baba. Kızım, çok özür dilerim. Bundan sonra seni destekleyeceğim. İstediğin şekli yap karışmayacağım. Babacığım seni çok özledim. Ha? Aa. Aa. aynı şey filmdeki gibi oldu. Hani vardı ya baba ve oğul sarılıyordu. Baba ve yoğurdum. O film miydi? Hadi Hakkı göreyim seni. Yakıyorum fırınları. <laughs> Yaa! Hani lahmacun? Hani nerede? Lahmacun! Bu ne lezzetli? Ya, ya, bize yalan söylemişler! Ya, bize, yalan söylemişler. Ya, bize, yalan ben, bize yalan söylediler! Ya, Bizi kaldırdılar. Bize yalan söylediler! Hımm! Bu hmm, an arabalı yağmur bu! Lahmacun değil! E masa silerek anca bu kadar öğrenebildim ustalı! Neyse biz gidiyoruz. Yaktın beni Hakkı! <laughs> Necati, gel Hayri. Uzman uzman bakmayı unutmamışsındır umarım. Uzman uzman bakıyorum. Necati! Neredesin sen? Bu müdürler niye hep bana kızıyor? Niye işe gelmiyorsun bakayım? Ne kovdunuz ya beni. Seni odamdan kovdum, işten kovmadım ki. Yani işsiz değil miyim? Pobere! Bir bardak su aldı yağmur içip kutlayalım mı bu haberi? <laughs> Necati indir beni! <gülüyor> <gülüyor>